doksan metre uzunluğundaki baz istasyonu direğine çıktı ve geceyi direğin tepesinde geçirdi. Tüm ekipleri seferber eden olay Tekirdağ Seymenli köyünde yaşandı. Şahsı indirmek için yoğun gayret sarf eden itfaiye ekiplerinin çabası sonuçsuz kaldı. Aşağı inmeye ikna olmayan ve geceyi baz istasyonunun üzerinde geçiren şahsa direğe tırmanan acil durum ekipleri tarafından battaniye verildi.
Diyaloğa geçmeye çalışın kendisine. Adını öğrenin, nereli olduğunu öğrenin, niçin çıktığını öğrenin, yardım, yardımcı olmaya geldiğinizi söyleyin.
Geceyi direğin üzerinde bulunan tel mazgalın üzerinde yatarak geçiren şahsı ikna etmek için daha sonra ekipler direğe tırmanış gerçekleştirdi. kırk yaşlarında olduğu belirlenen şahıs ekiplerin yarım saatlik ikna çabasına rağmen inmeyi kabul etmedi.
Bir şey demiyor, derdini de söylemiyor. Kürt kökenli bir vatandaş. Doğulu.
Hı, neden çıkmış?
Hiçbir şeyden bahsetmiyor. Ailesinden bırakın beni diyor bana. Eğer ölürsem burada zaten donarak öleceğim. O zaman geri çıkarsınız. İnmiyor.
İnmeye falan niyeti yok.
İnmeye hiç niyeti yok. Bilgi vermeye niyeti yok.
Adını soyadını hiç.
Yok, kırk yaşlarında bıyıklı, sakallı zaten elbiseleri de ber- berbat bir halde belli.
İtfaiye ekipleri şahsın yere atlaması ihtimaline karşı yere branda gerdi. yirmi dört saate aşkın bir süredir direkte bekleyen şahsı ikna etme çabaları devam ediyor.